Floria Braut Mode'den büyük kampanya.
You're perfect for me. You are my gift from heaven. This is the greatest story of
Gelinlik, damatlık, nişanlık, sünnetlik ve gece elbisesi mi lazım? Kısacası düğün veya sünnet mi yapmak istiyorsunuz? Dert etmeyin. Size bu hizmeti A'dan Z'ye verecek olan Ulm yakınındaki Illertissen kasabasında Floria Braut Mode'ye uğramanız yeterli.
endlessly crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going always louder like.
499 euroya komple gelinlik veya damatlık. Floria Braut Mode yaptığı inanılmaz kampanya ile kaliteye fiyatta uygunluğu da ekledi. Firma sahibesi Tülay Gergiç'in başlattığı kampanya ile artık düğün ve sünnet yapmak kolaylaştı. Komple gelinlik ve damatlıklar sadece 499 euro. Bitmedi. Floria Braut Mode kampanya süresince gelinlik fiyatına ayakkabıyı ve tacı da ekledi.
In your exotic movements, you are the greatest dancer of all times. You make me feel so special.
Damatlıkta ise aynı şekilde fiyatın içine kravat, yelek, mendil, manşetesi, ayakkabısı, kemerini de katarak kampanyayı inanılmaz boyutlara taşıdı. Floria Braut Mode'nin kampanyası bu kadarla da sınırlı değil. Gelinlik ve kınalık alana 300 euro değerindeki el emeği, göz nuru bir tane bindalli de hediye vererek kampanya işte böyle olur dedirtti.
Gelinlik, abiye, kınalık, damatlık, sünnetlik olarak bütünüyle müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Eşim Niyazi Gergiç, kendisi bu konuda devamlı bana yardımcı olmuştur. Asistanım Yasemin Özer, kuaförüm Nurhan Akpınar. Biz özellikle fuar düzenlerine katılıyoruz. Alman fuarlarında bir Türk olarak gerçekten bütün Türkleri temsil ederek kendimizden gurur duyuyoruz. Nişanlıklarımız özel tafta üzerine tek parça halinde olan, kumaşları tafta olup da kendileri Swarovski taşlı işlenmiş nişanlıklarımız özel tasarımlarımızdır. Bu renk olarak çok tutulan bir renk, eflatun, lila dediğimiz bir renk. Organza üzerine taş işlenmiş ayrıyeten tek parça halinde. Artı yeşil renk olarak tanıttığımız elbisemiz. Bu da çok dantel üzerine işlenmiş bir tasarımımız. Beyaz tafta üzerine Swarovski taşlar. Kırık beyaz üzerine artı dantel ağırlıklı gelinliklerimiz. Özellikle özenle hazırlanmış tasarımlarımız vardır.
Avrupa'nın her yerinden sayın müşterilerimiz, sizleri Floria Brautmoden Illertissen'deki dükkanımıza bekliyoruz.